Evet arkadaşlar, bugün birlikte ChatGPT inceleyeceğiz. Google arama çubuğuna hemen chat G P T nokta com yazıp basıyorum arkadaşlar. Bakın arama sonuçlarından ilk çıkan w w w nokta chat G P T'nin ilk ara sayfasında bizi şöyle bir ekran karşılıyor. Oturum aç, kaydol, oturum kapalı kalsın. Oturum kapalı kalsın da kısıtlı kullanım yapabiliriz. Kaydolmak istiyorsak arkadaşlar bir e-mail adresimizi şifreyle kaydoluruz. E-mailimize bir kod gelir, o kodu da girip devam ederiz. ChatGPT'nin içine gireriz. Oturum açta da arkadaşlar kayıtlı bir Gmail adresiniz, e-mail adresiniz veya diğer, diğer Apple'a kayıtlı adresleriniz varsa bakın deniyoruz. Onlardan bir tanesini seçebilirsiniz. Benim bir Gmail'im var. Gmail'i nereden alıyorum? Google'da. Continue with Google diyorum. Benim bilgisayarımda kayıtlı olan bir Gmail adresimi ya otomatik seçecek ya da bana imkan tanıyacak ama otomatik seçiyor ve arkadaşlar bu şekilde bir ChatGPT ekranı çıktı. Arkadaşlar hemen ChatGPT'yi hiç bilmeyen arkadaşlarımız için kısaca tanıtıyorum. Şu şekilde bakın sol tarafta böyle benim sürekli sohbet ettiğim ana başlıklarla ChatGPT'ler buralarda sıralanmış sohbet sayfaları başlıkları. Şurada en solda köşede olan bakın kapıyorum, açıyorum, kapıyorum, açıyorum arkadaşlar. Ekranı genişletiyor, daraltıyor. Onu kullanabiliriz. Şu ortada bulunan yerde sana nasıl yardımcı olabilirim diyor. Hemen şuraya arkadaşlar bakın klavyeden herhangi tuşlara bastım. Buraya ne istersek yazıyoruz ChatGPT ile. Arkadaşlarım daha sonra neleri size anlatabilirim. Hemen şöyle ChatGPT yazan yer var. Buraya şöyle bir bakıyoruz birlikte. Bu da modelleri gösteriyor. Biz şu anda ücretsiz versiyonu kullanıyoruz arkadaşlar. Ücretsiz versiyon bir yere kadar kısıtlı. Daha sonra şöyle en altta bulunan planı yükselt diyor. Bakıyoruz paketlerine gidip herhangi birini seçebiliriz. Ama ücretsiz kullanımda bize yeterli olabiliyor arkadaşlarım. Şimdi nasılsın diyelim, sohbete başlayalım ChatGPT ile. Nasılsın? Bastım. Cevaba bakıyorum. Ben iyiyim. Teşekkür ederim. Sen nasılsın? Ben de iyiyim. Teşekkür ederim diyorum. Ve arkadaşlar sohbetin bu şekilde ilerlediğini görebiliyorsunuz. Her şeyi sorabiliriz. Her konuda bilgi alabiliriz. İstediğimiz bilimsel olsun ne olursa olsun sohbet yapabilirsiniz. Hemen şöyle sol tarafa gidiyorum. Bakın arkadaşlar orada yeni sohbet diyor. Yeni sohbete bastığımda yeni bir sohbet sayfası açabiliyor. E, buradan da devam edebiliyorsunuz. Benim sol taraftakiler sürekli yeni sohbet açıp başlıklarını kendimin koyduğu, bazen de otomatik koyduğu başlıklar var arkadaşlar. Hemen şöyle bakıyorum daha ne anlatabilirim. Şu yazıyı, komutu, promptu girdiğimiz soruyu sorduğumuz yerin hemen altında arkadaşlar artı kısmı var. Artı kısmına basınca bilgisayarımıza fotoğraf dosya yükleyebiliyoruz veya Google Drive'dan, Microsoft OneDrive'dan bir şeyler alıp buraya atabiliyoruz. Hemen şurada ara kısmı var. Bakın web ikonu var. Buna bastığımızda webdeki güncel taramaları yapıyor. Arkadaşlar akıl yürüt kısmı var, derin araştırma kısmı var. Buralarda da daha akademik, daha derin araştırmalar, daha fazla e, ChatGPT araştırmasını e, zorla, araştırması, derinlemesine yapmayı sağladığımız ikonlar. Görsel oluştur dediğimizde de arkadaşlar bir görsel oluşturuyor. ChatGPT'nin görsel oluşturma özelliği de var. Hemen böyle sağ tarafa doğru ilerlediğimizde mikrofon kısmı var. Sormak istediklerinizi, yazdırmak istediğiniz, ben yazamıyorum, üşeniyorum dediğinizde buraya basıp arkadaşlar merhaba ben çok üşeniyorum, buraya bunları yazar mısın deyip kapattığımda arkadaşlar bakın şey yapamadım tam. Bir daha söylüyorum. Merhaba benim üşeniyorum, buraya benim dediklerimi yazar mısın deyip şuradaki klik butonuna tıkladığımda burada arkadaşlar C S kaydetti. Bakın ne yazdım? Merhaba ben üşeniyorum, buraya benim dediklerimi yazar mısın deyip şu anda diye yaptı. Bu şekilde arkadaşlarım. Ve en son olarak da şöyle bir şey, şunu durduruyorum arkadaşlarım. Bakın burada ne var görüyor musunuz? Bir şöyle bir özellik var. Bunu açtığımızda ChatGPT ile sesli sohbet yapabileceğiz. Şu anda arkadaşlar mikrofon kısmına tıklıyorum, merhaba diyorum. Merhaba ChatGPT, nasılsın?
Merhaba, ben iyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Evet arkadaşlarım, ChatGPT'nin iyi olduğunu öğrendikten sonra bu kadar, başka bir şey yok. Sağ tarafta arkadaşlar bakın profil kısmı var. Buralar çok da önemli değil. Ee, ayarlar var. Ayarlar kısmında arkadaşlarım bakın sistemi temasını değiştiriyoruz. Karanlık yapıyoruz. Aydınlık yapıyoruz arkadaşlar. Ben biraz karanlıkta çalışmayı seviyorum. Dili falan zaten otomatik algılıyor. Değiştirebilirsiniz. Burada kişileştirme falan bunlar kolay şeyler arkadaşlar. Bakarsınız.